Dudu sen
Salla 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 salla. Kimi getirdin sen parka?
Hayır getirdim.
Başka kimi getirdin?
Pepe'yi de getirdim.
Aa, ne güzel sallanıyorlar. Salla bakayım. Çok eğleniyorlar değil mi?
Buna çok eğleniyorlar.
Evet, sen de eğlendin.
Ben eğlendim.
Salla salla daha hızlı.
Hı?
Daha hızlı salla bakalım.
Yaşayacaksa.
Düşürmeden salla. Salla salla bakalım.
Şimdiden sanıyorum.
Evet. Aa. Aa, taş geldi Hayri ile Pepe'ye. Kim attı o taşı? Ay Ella yavaş. Dur kafana çarpar. Salla bakalım. Ben de yardım edeyim mi?
Elimi sil anne.
Bir şey olmaz, silerim şimdi.
Elimi sil.
Ay yavaş. Biraz da kaydıralım mı onları?
Anne.
Kaydıralım mı bunları?
Baba elimi sil.
Hadi gel Pepe ile Hayri'yi kaydıralım biraz. Gel.
Buna insinler.
Kaysınlar. Evet, biraz kaysın, eğlensinler.
Buna ilanış, ilanışlar.
Evet, Pepe ile Hayri kaymak istiyor.
İlanışlar. Tepede hayır kalmak istiyor.
Evet, hadi dikkatli bir şekilde çık bakalım. Yavaş. Hop.
Bunlar kayacak.
Hadi bakalım Hayri ile Pepe, çıkın bakalım. Hadi bakalım.
Sen, sen
Aa, Hayri çıkıyor. Nasıl güzel çıkıyor, bak bak. Pepe düştü.
hayır dedik.
Hangisinden atacaksın?
Bunu da bunu da.
Hadi gel buradan at, sarı, sarıdan at. At bakalım. Aa, aa, yere düştü. Aa, ters düştü bu. Hadi bir daha at. Bir daha at bakalım. Geliyorlar. İkisini beraber at. Aa, yine ayrı ters düştü. Hadi şimdi sıra sende. Hadi kay bakalım. Kay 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 kay.
Hani siyah hani.
Sıra sende. Hayri ile Pepe kaydı. Aa.
Ben de kay.
Aa, Hayri de geldi bak. Al Hayri'ni. Hayri'ni al.
Pis olmuş.
Ay Pepe de geldi. Al bakalım.
Sana pis olmuş.
Bir şey olmaz, yıkarız.
Bunlar çıksınlar. Hani bunlar düşsün.
Tamam, çıkart onları. Oradan mı çıkacaklar?
Orada çıkacaklar.
Oradan çıkamazlar ama merdivenden çıkart.
Onlar çıksınlar. Bak.
Evet, hadi bakalım.
Buna mobilleri sayacak.
Devam edelim.
Sayacaklar. Sayacaklar. Sayacaklar.